Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada hazırlayabileceğiniz çok pratik bir börek tarifiyle geldim. Çayınız demleninceye kadar böreğiniz hazır olacak. Hemen bu şekilde bir tatlı kaşığı kadar tereyağını erittim. Tavanın her yerine gelecek şekilde güzelce sürdükten sonra bir adet yufkamı içerisine bol olacak şekilde seriyorum. Daha sonra bir adet yufkayı da parçalayarak içerisine yerleştiriyorum. Benim yufkalarım normalde yufkacılarda satılan yufkalardan biraz daha küçük yufkalar. O yüzden ben üç adet kullandım. Sizler yufkanızın büyüklüğüne göre iki adet de kullanabilirsiniz. Hemen bu şekilde bir tanesini parçalıyorum. İçerisine yerleştiriyorum. Daha sonra iç harcını koyacağım. İç harcından sonra bir tane daha yufkayı bu şekilde parçalayarak yerleştireceğim. Buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hemen iç harcı için ben sucukları minik minik doğradım. Daha sonra üzerine doğramış olduğum kaşarlarımı da ekliyorum. İsterseniz sadece kaşarlı veya lor peyniriyle de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten her şekilde mükemmel olacaktır. Kahvaltıya hızlı ve pratik bir şekilde yapabileceğiniz en güzel tariflerden birisi de bu. Hemen bu şekilde diğer yufkamı da parçaladım. Videoda görüldüğü gibi yerleştiriyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca kanalımdan birçok tarife ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, daha aklıma gelmeyen birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Ee, kanalımın büyümesinde e, sizler de bir katkı sağlayabilirsiniz. Hemen bu şekilde e, sermiş olduğum yufkamı düzelterek yerleştiriyorum. Biraz yuvarlak bir forma getirmeye çalışıyorum. Tavaya göre ayarladıktan sonra e, ocağıma alacağım. Büyük gözde kısık ateşte pişecek. Hemen bu şekilde hazırladım. Daha sonra hemen ocağımın üzerine alacağım. Üzerine de bir tatlı kaşığı kadar tereyağını koyacağım. Bu arada tereyağım da yumuşamış olacak. Daha sonra sereceğim. Alt tarafı piştikten sonra üst tarafını da bu şekilde güzelce pişirmiş olacağım. Hemen bu şekilde gördüğünüz gibi Tavam ısınmaya başladı. Bu şekilde yağı da erimeye başladı. Bu şekilde yağını da azar azar sürüyorum. Bu arada çayımı demledim. Hemen hızlı bir şekilde dem alana kadar ben diğer tarafını pişirmiş olacağım. Sıcak sıcak servis etmenizi öneriyorum. Gerçekten mükemmel oluyor. Hemen bu şekilde yavaş yavaş kızarmaya başladı. Kesinlikle kısık ateşte pişirmeniz gerekiyor. Ocağınızın en büyük gözünde kısık ateşte pişirin. Bu şekilde içerisindeki malzemeler de pişmiş oluyor. Kaşar tamamen erimiş oluyor. Eğer harlı bir ateşte pişirirseniz yanabilir. Çünkü bir anda pişebilir. Yufka hemen yanabilen bir şeydir. Hemen bu şekilde çeviriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. İsterseniz biraz daha kızartabilirsiniz. Hemen bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Alt tarafı da güzelce piştikten sonra hemen servis tabağına alacağım. Sizlere yakından göstereceğim. Hemen zaten pişti. Servis tabağına alıyorum. Hemen bu şekilde yakından göstermek istiyorum. Pembeleşen tarafı tekrardan çevirdim. Onu da belirtmek istiyorum. Hemen bu şekilde servis tabağına aldım. Daha sonra bıçak yardımı ile dört eşit parçaya böldüm. Sizler isterseniz sekize de bölebilirsiniz. Hemen bu şekilde düzeltiyorum. Daha sonra bıçak yardımı ile kesiyorum. Hemen sizlere içinin güzelliğini de göstereceğim. Sizler böreğimin güzelliğini izlerken bu arada ben de sizlere veda edeyim. Videonun sonuna da gelmek üzereyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.